Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin 50.000 kilogram mısır nişastası ve 25.000 kilogram kepek alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3G maddesi gereği istisna usulü kapsamında ihale edilecektir. Komisyonumuz 50.000 kilogram mısır nişastası ve 25.000 kilogram kepek alımı için isteklilerin ihaleden haberdar olmalarını sağlamak amacıyla ilan bilgisini Halk Ekmek web sayfasında 24 Ekim 2025 tarihinde yayınlamıştır. Ayrıca isteklilere e-posta gönderilerek haberdar olmaları da sağlanmıştır. 03.11.2025 tarihi saat 11'e kadar iki firma şartname almış, iki firma da ihale dosyasını komisyonumuza teslim etmiştir. İhalemiz iki kısımdan oluşmaktadır. Her kısım için teklif verilebilmektedir. Dosyalarımızı açalım.
Birinci istekli Sinerji Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, ihale idare firma bilgileri tam, zarf uygun. Sadece mısır nişastası için teklif vermişler. Birim fiyat olarak 30 TL, toplam tutar 1 milyon 500 TL. 1 milyon 500 bin TL. Geçici teminat uygun. Döküman bedeli, imza beyanı, vekaletname, imza sürküsü, Ticaret Sicil Gazetesi, SGK'dan borcu olmadığına dair yazı, Gelir İdaresi'nden borcu olmadığına dair yazı, ortaklık bilgisi, işletme kayıt belgesi, imzalı teknik ve idari şartname. Hepsi tam. İkinci istekli Karamehmetler Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, İhale idare firma bilgileri tam, zarf uygun.
O da sadece mısır nişastası için teklif vermiş. Birim fiyat 24 TL, toplam tutar 1.200.000 TL.
Kepek için yok mu?
Yok mudur? Geçici teminatı uygun. Döküman bedeli, imza beyanı, vekaletname, imza sürküsü, Ticaret Sicil Gazetesi, Gelir İdaresi Dairesi'nden borcu olmadığına dair yazı, SGK'dan borcu olmadığına dair yazı, işletme kayıt belgesi, imzalı ve kaşeli teknik ve idari şartname, hepsi tam. Müdürüm, pazarlık kısmına geçebiliriz.
Evet, geçebilirsin oraya.
Kepek için hiçbir firma teklif vermemiş. Mısır nişastası için açık eksiltmeye geçelim. En düşük fiyatı Kara Mehmetler Gıda vermiş 24 TL. Sinerji Gıda.
Daha aşağıda fiyat mümkün değil. Yani son fiyatı.
Çekiliyor musunuz?
Çekiliyorsunuz yani.
24 lira bizim de yani bir bozuk fiyatımız ama onun altında olmaz.
Peki Kara Mehmetler...
Siz fiyatlarınızı şimdi bir veriyor musunuz 24'ü?
24 lira veririm, evet.
Ha 24.
Onu soruyoruz. 24. Karanlık.
Kara Mehmetler Gıda.
23.75.
Sinerji Gıda.
Çekiliyorum yani.
Kara Mehmetler Gıda son teklifiniz nedir?
23.75.
Demin de 23.75 verdin.
Aynı fiyatta kalıyor.
Yok, bir fiyat vereceksiniz. Bir daha şey yapacağız, pazarlık yapacağız öyle. Hemen verip alıp gitmek yok.
Zaten bir fiyatı verdik zaten hani
Yok yok. Şimdi biz de bu şeye göre, son güncellenmiş fiyatlara göre bizim fiyat var önümüzde. Şimdi hiç birbirimizi yormadan ben fiyatı söylüyorum. 22,5. Sizi de yormuyorum.
müdürüm çok düşük olur o fiyat.
Yok, çok iyi bir fiyat. Böyle aşağı diplere gelmedim. Güncellenmiş fiyat da var burada.
Müdürüm 60 günlük teklif veriyoruz. Bu riskli, yılbaşı geliyor.
Hayırlı olsun.
Siz 23,5 deyin, ona hayırlı olsun diyelim.
Yok yok.
Daha altı gerçekten yılbaşı geliyor. Bu mal dolarla geliyor.
Gelsin ya, sıkıntı değil.
Çok riskli.
Bak şimdi hiç riski yok. Bizde hiç riski olmaz, onu söyleyeyim.
Siz olmaz da biz olur müdürüm. Bu mal
Sizde de olmaz. 22.60. Bak bir 10 kuruş daha çıktım. Hayırlı olsun diyorum.
müdürüm mümkünatı yok. Çok zor. Çok zor. Yani keşke olsa hiç kırmasak sizi.
Peki beni kırmıyorsun, o zaman bunu hiç kırma. 23. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şey de kalmadı.
Yaklaşık maliyeti.
Zaten kepeğe giren olmadı. Mısır nişastasının yaklaşık maliyeti 1.212.500 TL. Kepek zaten kimse girmediği söylemeye de gerek yok onu. İhale sonrası gerekli incelemeler yapılacak olup firmalara bilgi verilecektir. Katılım sağladıkları için firmalara teşekkür ediyorum. Sağ olun.